Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün üç hesaptan birden paket açılışı yapacağız. Bakalım paketlerimizden neler çıkacak. Hem kendi hesabımdan hem iki arkadaşın hesabından açılış yapacağız. Arkadaşlar bana Discord'dan yayın açacak ve ben onları kaydedip sizlerle paylaşacağım. Sizlere çok bekletmeden hemen paketlerimize geçelim. Kolunu yaptım lan. Ha. Hazır mıyız? Geldi geldi haydi. Haydi. Abi Obama'ya kaçalım, çıldırırım çıldırırım. Gabon bardağın bardağı bayrağına çıldırırız. Bastım. Ay bastım. Hadi. Çok heyecanlı lan. Abi nasıl kastı lan? Ne? Abi mal gibi bir şey. Abi çok kötüydü ya. Haydi. Abi. <laughs> Açtı direkt, açtı direkt. Hadi bakalım. <laughs> Çıldırt bizi artık. Haydi bir tane ya. Abi deluxe diyorsunuz bir şey. La Allah belasını ver Somer ya. Abi bak. Aynen beşte bir tutar ya bence de. Tutar tutar. Abi ben hiç memnun değilim ya. Ben hiç memnun değilim. Hadi bakalım. <laughs> Gene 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 başladık totemlere. Ben ben de var ya tam seni sil dedi. Abi şunlardan biri çıkmıyor ya. Çıldırıyorum ya. Abi ucundan yakalamış, şuna baksana. Hani deluxe hani bu beş büyüklüktendi. Ben buradan bir şey çıkıyor zannettim ya. Kral ben buradan çıkıyor zannettim ya. Haydi.
Aha board. <laughs> Hadi. Hadi. Arjantin'e çıldırırız. Almanya kim bu? Boktan. Çok kötü. At çöpe. At çöpe. Halı sahaya çağırırsam adam değilim ya. Ya bir şey söyleyeyim mi? Bence Tots yani bu kartıyla kırmızı kart arasında fark var. Evet arkadaşlar, paket açılışımızın sonuna geldik. Hiçbir şey çıkartamadık. üç hesaptan birden bomboş şeyler çıkarttık. Ee, arkadaşım yani G G United Grabni'ye çok sevindi ama yani diğer arkadaşlarım da çok beğeniyor ama ben hiç beğenmiyorum. Bende kırmızısı var ve hiç beğenmiyorum. Belki kırmızı veya başka bir sebepten dolayıdır. Ben oynayamıyorumdur. Ama hiç beğenmedim. Yani üçü de leza-, rezaletti benim için. Ama arkadaşım mutluydu. Onun için hiçbir problem yok. Asıl ödülleri garanti Ultimate Tots paketini ve Perşembe günü gelecek ödülleri bekliyoruz. Bakalım onlardan ne açacağız. Son umudumuz artık onlar kaldı. Onlardan sonra tekrar görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Herkese iyi oyunlar. Görüşürüz.